Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı on ve on sekiz nolu iş kolunda çalışan işçi arkadaşlar aradaki kıyasları bize soruyorlardı. Biz de size bu kıyasları videolaştırmak istedik arkadaşlar. Arada bayağı bir fark var. on ve on sekiz nolu iş kolunda çalışan arkadaşlarımızın sosyal yardımları bakın. Şöyle tablo olarak sizlere sunalım. Sosyal yardım on nolu iş kolunda dört yüz yirmi sekiz lira doksan altı kuruşken on sekiz nolu iş kolunda altı yüz kırk iki lira seksen iki kuruş. Büyükşehir Yol Yardımı net on nolu iş kolunda dört yüz otuz beş lira altmış kuruşken on sekiz nolu iş kolunda altı yüz elli iki lira on bir kuruş. Küçükşehir Yol Ücreti on nolu iş kolunda iki yüz doksan lira kırk kuruşken on sekiz nolu iş kolunda dört yüz otuz dört lira yetmiş üç kuruş. Bir günlük yemek ücreti on nolu iş kolunda on üç lira on dokuz kuruş, on sekiz noluda on dokuz lira altmış dört kuruş. Yoğurt ücreti on nolunda yok, on sekiz nolunda on lira yetmiş kuruş. üç yıllık hizmet zammı on nolu iş kolunda yok, on sekiz nolu iş kolunda yirmi bir lira. dört yıllık hizmet zammı on nolu iş kolunda yok, on sekiz nolu iş kolunda yirmi sekiz lira arkadaşlar. Kreş yardımı on nolunda üç yüz kırk beş lira, on sekizde de aynı şekilde üç yüz kırk beş lira. Yakının vefatı on nolu iş kolunda üç yüz seksen lira on dokuz kuruş, on sekizde beş yüz kırk beş lira altmış üç kuruş. İşçinin vefatı on nolu iş kolunda altı yüz otuz üç lira elli bir kuruş, on sekizde dokuz yüz dokuz lira yirmi iki kuruş. İş kazası vefatı bin on üç lira altmış iki kuruşken on sekiz nolu iş kolunda bin dört yüz elli dört lira altmış iki kuruş. Evlenme yardımı iki yüz elli üç lira otuz yedi kuruşken on sekiz nolu iş kolunda üç yüz altmış üç lira yetmiş iki kuruş. Doğal afet yardımı on nolu iş kolunda ilk kez bir yüksek rakam görüyoruz. on sekize göre iki yüz elli üç lira otuz yedi kuruş. on sekiz nolu iş kolunda düşük kırk beş lira kırk beş kuruş. Doğum yardımı on nolu iş kolunda yüz yirmi altı lira altmış beş kuruş, on sekizde yüz seksen bir lira doksan yedi kuruş. Giyim yardımı iki yüz altmış lira on sekiz kuruş on nolu iş kolunda, on sekiz nolu iş kolunda ise üç katı yedi yüz altmış bir lira doksan altı kuruş. Ek ödeme on nolu iş kolunda sekiz yüz seksen dört lira on kuruş, on sekiz nolu iş kolunda bin dört yüz doksan yedi lira yetmiş beş kuruş arkadaşlar. Bayağı arada farklar var görüyorsunuz. Tediye on nolu iş kolunda iki bin altı yüz seksen bir lira seksen dokuz kuruş, on sekiz nolu iş kolunda iki bin iki yüz seksen dört lira kırk kuruş. on nolu iş kolunun tediyesi biraz daha fazla gördüğünüz gibi. İkramiye yine aynı şekilde on nolu iş kolunda daha fazla farkındaysanız. on nolu iş kolunda beş bin yedi yüz yetmiş dört lira seksen bir kuruş, on sekiz nolu iş kolunda dört bin yüz altmış dokuz lira altmış bir kuruş. on nolu iş kolunda günlük yemeği iki yüz kırk iki lira altmış altı kuruş, on sekiz nolu iş kolunda iki yüz altı lira yetmiş kuruş arkadaşlar. Durum bu şekilde. Aradaki kıyasları sizlere sunduk. Kimisi daha fazla, kimisi daha az. İkisi de Gençlik ve Spor Bakanlığı kamu işçisi ama iş kolları farklı olduğu için miktarlar gördüğünüz gibi farklı farklı oluyor arkadaşlar. Bu tabloya ulaşmak isterseniz videonun altına linkini ekledik. Direkt tıklayıp da bu tabloyu kendiniz de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, hepinizi kanala abone olmaya davet ediyoruz. Türkiye'nin en büyük ve en güçlü kamu işçisi kanalındasınız. Sizleri de aramıza bekliyoruz arkadaşlar.